Gamer kardeşlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Daha doğrusu Brawl Stars'ta görev yapacağız. Ee, toplam üç tane görevimiz var. Ödül avı, savaş topu ve üç sa üç savaş kazan Lou. Ödül avı e, ger yani normal. Normal derken arkadaşlar yani gerçekten topluluktan değil. Sıcak bölgeyi önce Lou'nun görevini yapacağım. üç kere sıcak bölge kazanacağım. Bu arada arkadaşlar e, biz kanalımızı kontrol etmeye geldiğimizde yorumlara bakarken kötü yorum gördük bir sürü. Bunlar bizim küs olduğumuz arkadaşlarımız. O yüzden lütfen gerçek olarak algılamayın. Anlaşılan zor olacak bu. The Frank olmasına rağmen. Neyse ateş et, ateş et, ateş et, ateş et. Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et. Zaten adamlar ölmüyorlar düzgün.
Her yerde
Çünkü her yerde iyileşme şeyi var.
şey sesi var.
Aynen. Neyse biz sıcak bölgede duralım. Ama sıcak bölgenin bir kısmında yok. Evet, şu anda sıcak bölge. Hadi herkes gelsin. Gelene ateş. Gelene ateş. Ne yapalım yani? Hadi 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 hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Hadi bizim memmoğulları. Hadi memmoğulları.
Ultilerimiz de düzgün işlemiyor zaten. Hızlı savaşçılar açık olduğu için.
Aynen. Hadi saldır. Allah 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 Allah. Hadi hadi saldır alsın. Hadi. Frank'in bu şeyi çok güzel.
Ama kaybettik bence.
Ulti. Hala şans var, hala şans var, hala şans var. Hadi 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 hadi. Artık şans yok. Maalesef kaybettik. onuncu seviyeymiş gerçekten.
Ama o Jess'in kostümü gerçekten çok güzel.
Aynen.
Şu an dükkanda var ama alamıyoruz. on bin yıldız var.
Niye? Şu an dükkanda var.
Evet. İnanmıyorsan bundan sonra gir bak.
Tamam, inanıyorum. Senin dediğine niye inan?
Çok pro oynuyordum.
Dayanıyordum.
Yani.
Daha çok da aslında şeylerden. Can şeysizden.
Ama onlar da can şeylerinden dayanıyordu.
Aynen. Ama sen onları öldürüyorsun.
Onların aynen. Ultimiz çok çabuk doluyor.
<laughs> Hızlı savaşçılar aç hızlı dolma açmıştır.
Aynen. Saldır. Süper dolum açıksa asla Stu'yu seçme.
Herhalde zaten ultin tekte doluyor.
Yani. P S G şeylemde. Şöyle yollarına şey atalım.
Hızlı savaşçılar açık olmasaydı sekiz bit rezil olmuştu.
sekiz bit. Aynen. Kaş. Kaş.
Niye bu sıcak bölgeye geliyor bu şey meteor şey sesleri? Değil mi?
Ultini at.
Chess.
Şey, Jesse. Hadi hadi saldır saldır saldır. Hadi yargı dağıt hadi. Boom hadi neyse. Lan. Yazık daha yeni o.
Hadi bak eşitsiniz. Öne geçtiniz.
Hadi. Yes.
Yes.
Kazandık.
yüzde doksan yediye yüzde yüz.
Son anda kazandık. Bir dakika ya, ben bundan niye oynuyorum ki? Jet, jeton da kazanalım.
Tek hesaplaşma.
Aynen. Hem de lu. Hem biraz daha kısa sürüyor tek hesaplaşma.
Bir dakika.
Ne oldu?
Yazıları izle.
Gel lan buraya, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan.
Lan kaçıyor.
Lan.
Yazıları izle. Merak etme.
Lan. Oğlum, habire birisi geliyor. Kırmızılar her yerde mi var? Ama sadece iki tane var. Epice
Epic.
Epic
Bravo.
Epic Brawler neymiş? Gaming. Yani destansı karakterlerle oynayın mı? Ne öyle bir şey diyor. Lan. Ay bir bitirek gittim.
Tam kaç.
Saldır. Gel lan. Uy. Donduracaktım. Kırmızı nereye ışınlanıyor acaba?
Işınlan bence.
Ama Bull da şimdi oraya ışınlandı. Sen ışınlanmak istemiyorum.
Bence şey.
Ay bak buraya ışınlanıyormuş. Ne haber P S G? Lan. sekiz. Lan. Höst. Höst lan. Höst. Hayır. O ne ya?
Tam da beşinci olduk ya.
Hey ya.
Kaybettik sayıyı.
Aynen.
yirmi rütbe olduğumuz için.
yirmi rütbe olduğumuz için değil. Her zaman ilk dörde girince kazanıyorsun çünkü. yirmi, yani rütbeyle sıfır alakası var.
Ama
Hay ben seni Frank'le Edgar'la aynı mekanlarda doğduk ha. Gel dur bari ulti doldurayım. Ay lan Surge.
<laughs> çok salakça da bence.
Aynen. Çok hızlı adamlar ölüyor.
Bir kişi daha ölse
Şimdi ben ölürsem
fena olur.
aynen. Yine beşinci olurum.
Yes.
E tamam. Gelsin birisi beni öldürsün. Ha, gel beni öldür. Tamam. Dört tane enerji küpünü nereden bulmuş?
Dört adam öldü.
Tamam, üçüncü olduk. Şimdi bir kere daha oynayalım. Görev tamamlanacak. Sonra savaş topu oynayacağım.
Bence ödül avı oynar.
O uzun sürer şimdi.
Bilen bu haritayı hatırladın mı?
Aa, hatırladım bu haritayı.
Bir döngüye kapılmıştık önceden.
Bir döngüye kapılmıştık aynen. O kutuların oraya gitmek istiyorum.
Ben de.
Lan öz. Hayır, öldük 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 öldük.
Hayır.
Lan. Lan. Birbirimize ateş edemiyor. Aa.
Dip dibe olduğunuz için ed- edemezsiniz.
Aa. Uy, sonuncu oldum bir de yuh. Sen burada ölen çok zor. Ama çok güzeller tabii öyle şeyler. Garip şeyleri seviyorum. Ben şöyle az canlı olan Tick'in yanına geliyor. Rosa höst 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 höst. Sonuncu oldum. Tick bile benden daha çok dayandı. Az sondan bir önceymiş. Bu dip dibe haritaları hiç sevmiyorum.
Ben de nefret ediyorum.
Bu arada e, bir sonraki videomuz, yani yarınki videomuz Hay Day videosu olacak arkadaşlar.
Çiftlik oyunu.
Aynen. Zaten e, Brawl Stars'ı bilenlerin bazıları bilir yani. Yine Supercell'in oyunudur çünkü. Hadi! Ay!
Şeli karışmasaydı dayanırdık.
Aynen. Hadi ya, bir tane savaş kazanmak bu kadar mı zor? Herkes böyle çok garip, iyi karakter. Ben direkt ışınlanacağım. Şimdi ışınlanan çok olacak. Ya sadece Daryl ışınlandı. Ay ben senin ya. Işınlanan iki kişiyi de aldı Daryl. Üf. Dip dibi haritaları sevmiyorum demiştim. Neden de bu.
Aa, parkur haritası.
Ben yerimde duracağım.
Dümdüz git.
Niye?
Hop, hop. En başta etkisiz şey vardı ya, kalkan. Bazı kişiler bitirdi bile.
Ben iğneler sayesinde seke seke gittim.
Can bas. Hızlı.
Ben gitmeyeceğim ki.
Bülent git.
O zaman dümdüz gideyim. Bir şey olmuyor ki sonuçta. Da niye yavaş? Bir dakika, bu niye yavaş? Özden.
Küçük alan değil.
Aa, salak oldu. Oraya gidenler salak. Tamam. Tamam aga. Ben de zıplayayım. Bari şunu alayım. Ay onları alsaydım en azından birkaç şey daha dayanırdım. Neyse. Sonunda şu görev bitti arkadaşlar. Ben on dakikaya yapmışım o görevi de. Şimdi hemen daha kısa, bunun savaş topunun görevi neydi? Aa, hasar ver görevi.
Hasar ver.
O yüzden ben hasar vermek için Tiki seçeceğim. Tik çünkü böyle en başta sürekli mayınları döşeyerek, yani rakipte de Tik var. Gerçek olduğu için birazcık endişeliyim çünkü rakipte Mortis falan. Ya beni Aa, Mortis'i ben öldürmüşüm. Lan topu bana vermeyin, ben hasar vereceğim. Aha, aha, al. Alın lan, alın, alın. Ha, ha, al, al.
Lan öl. Öl lan. Öl. Ya. Mo- Ulan Mortis'e bak sen. İşte Mortis savaş topunda her türlü savaş topu haritasında iyi. Kafamı yolladım. Kelle. Git ve onları öldür. Ya yarım saate bir mermi dolmadı. Ya işte atıcı. Ay hayır hayır hayır. Hı. Hadi hadi hayır hayır hayır. Hı. Lan hadi hadi hayır hayır hayır. Hı. Hadi hadi. Koş koş koş. Kimi öldüreceksin, öldüreceksen öldür. Hadi hadi hadi. Tiki mayınları birbirine girdi. Yani benim mayınlarım bir de rakip tikin mayınları. Koş. Hayır. İki kafa birbiriyle patla patladı ya. Sektirerek atmayı denedi. Savaş topundaki savaş topundaki tabii ki en iyi karakter Mortis. Niye herkesi ben öldürüyorum? Gene iyi bence. Ya öldüreyim zaten. Oo. Bu Mortis bize çıksa var ya çok güzel olur. Aa, kaleye koş, kaleye koş, kaleye koş, kaleye koş. Adam direkt kalenin içine girdi be.
Bu Mortis var ya sizi fena etti değil mi?
Aynen.
Özellikle Dynamike'la seni.
Eksi beş yedik ama yirmi dört bin hasar verdim bence. Çok iyi. Görevi de yapıp ardından o şeyi
Ödül al.
Brawl, hayır. Brawl Pass'ten o şeyi aldıktan sonra artık videoyu bitireceğim.
Zaten savaş kutusu alacağız.
Aynen.
Hiçbir şey çıkmayacak.
Nereden biliyorsun?
Çıkmayacak.
Savaş kutusundan bize Lou çıktı.
Bunlar hiçbir şey çıkmayacak. Bana güven.
Ben de sana güveniyorum.
<laughs> Yani çıkmayacağını biliyorsun.
Aynen. Boşuna yalandan savaş topundan hevesleniyoruz. Ya hayır.
Ulti de boşa gitti ya.
Bari o Bull'u öldürseydi.
Veya hasar verseydi.
Lan o ne?
Primo adamlarmış ne?
De şu anda öldürecek adam olmadığı için kafa bekliyor. Ne olur gol atma, ne olur atma, atma, atma. Olsun yani.
Senin peşinden geliyor. Öldürecek adamlar.
Olsun gene on yedi bin hasar vermiş. Bütün takım evet diyor, içlerinden geçtik.
Bir, bir kere de şey.
Uuu, Tara ve Mortis.
Tara Dynamike Mortis. Hadi Dynamike'ı geçtim.
De haydi sen poronini görü.
Sen atıcısın, ra- rakipte de şey var.
Ula.
Mortis.
Ha.
Atıcıların bir numaralı düşmanı.
Nelo keto zero zero. Ego zero.
Sherry iyi ki golü atmamış ha.
Ya hadi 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 ya. Bari size hasar verin. Ulan ikiniz de ölmeyeceksiniz. Ya ama yine de çıkın ne olur bize, tamam. Savaş kutusundan biriniz çıksanız yeter bize. Tara ya da Mortis. Ya karakter gelsin o bana yeter. Vallahi o bana yeter. Niye arda arda ilk kere ultimiz boşa gitti? Geçen sefer Bull'la boşa gitmişti. Şimdi de kimle boşa gitti? Yine Koray'la boşa gitti. Yarım saattir dedim. Koray ne olur atma, hasar verem. Savaş kutusuna bir şey gele. Sonra onunla gelirim. Sana arkadaşlık isteği gönderirim. Sonra da oynarız be. Her neyse ben ne ben ne diyorsam. Arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. yirmi aboneye doğru yirmi aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Lütfen siz de o yirmi aboneden biri olun. O ilk yirmi kişiler hep şanslıdır diye uyduruk bir şey duymuştum. Aslında şimdi kendim uydurdum. Ama ne olur yani. Lütfen. Hayır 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 hayır. Ya lan hadi adamsın adamsın.
Oo.
Bak havaya giriyordu o Tara. Ne oldu?
Uzatmalar topta bizde.
Bize değil ve hadi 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 hadi.
Hasar ver.
Hayır. Olsun, görev tamamlandı. Neyse çık çık. Evet. Açıyoruz.
Hiçbir şey gelmeyecek.
Aynen. Ha, bak. Yani ne geldi? Ama bir an geldi gibi oldu.
Ben de.
Az daha buna basıyordum ha.
Arkadaşlar altmış ikinci kademede Brawl Pass'ı alıyoruz.
Aynen. altmış, daha doğrusu bütün şeyleri yaptıktan sonra Brawl Pass'i alacağız ve onunla ilgili bir video yapacağız. Gerçekten çok bombastik bir şey olacak. Çok güzel olacak. En az iki karakter bekliyorum. Yani Buzz, bir de bir karakter daha. Ya en az ama bu. Arkadaşlar sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkes kendinize iyi bakın. Like, kanal videomuza videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Kanalımıza abone
Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşürüz.